Kıymetli kardeşlerim, bir de işte son günlerde bunların tabii kafası karıştı. Telaşlandılar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir eş genel başkanı var, biliyorsunuz değil mi? O da bu aralar endişeden, telaştan bizi diline dolamış. Kendince siyaset yapmış. Gerçi Özgür Özel'den de bu tür yersiz yurtsuz açıklamalar beklenir. Zira kendisinin siyaset sicili de geçmişi de sıfırlarla doludur. Herkesin referansı geçmişidir, öyle değil mi? Bak biz iş yaptık, işlerimizi anlatıyoruz. Eserlerimizden bahsediyoruz. Gelin hep birlikte bakalım bunların geçmişlerine. Bunlar milletin hafızasını küçümsüyorlar. Halbuki bu millet hatırlar ki Özgür Özel dün inancımıza, insanımızın inancına en büyük hakaretleri eden biridir. Büyük Türk milletinin değerlerini, Büyük Türk milletinin değerlerini ortaçağ zihniyeti diye tabir eden kişidir. Kur'an kurslarına, oradaki yavrularımıza, hocalarımıza, ailelerine en büyük hakaretleri yapan biridir. İşte bu mekanın sahibi olan Erbakan hocamıza 28 Şubat'ta acılar çektiren zihniyet neyse bunların zihniyeti de budur. Çünkü Özgür Özel bu neslin ihyasına karşı her türlü kötü sözleri söyleyen bir zihniyetin mensubudur. Bugün Fatih'in emaneti bu kutlu şehirde aile kurumunun köküne dinamit koyacak marjinal grupları sonuna kadar desteklemektedirler. İşte birkaç yıl önce hatırlayın, şehit savcımız Selim Kiraz'ı odasında şehit eden hainlerin akrabalarını, yakınlarını işe alanlar, para kazandıranlar bunlardır. Demokrat gibi görünüp kendi genel başkanlarını arkadan bıçaklayanlar, hançer siyasetinin aktörleri bunlardır. Açık ve net söylüyorum. Tek bir gün bile bu milletin değerlerinden güç almayanlar, şanlı Türk tarihinden ilham almayanlar, karanlık ajanslardan ilham alanlar, İngiltere merkezli lobilerden direktif alanlar bize tek bir söz bile söyleyemezler. Biz kaya gibiyiz, kaya. Bu sözler Bu sözler bu kayadan alsa alsa toz alır, başka bir şey alamaz. Kıymetli kardeşlerim, bunların bağımsızlıkları yoktur. Ayaklarında prangaları var, prangaları. Hiçbiri özgür değildir. Kelepçeleri vardır. İstanbul'u lobilere mahkum eden adamlar yönetemez. İstanbul'u kelepçeli, prangalı şahıslar yönetemez. Kardeşlerim, onlara diyorum ki siz gidin Fatih'in emaneti İstanbul'u Kandil uzlaşısıyla paylaşma hesaplarınıza devam edin. Her gün pazarlıklar yapmaya, meclis üyelikleri, adaylıklar dağıtmaya devam edin. Ama şunu da aklınızdan çıkarmayın. Bu millet 31 Mart'ta Bayrampaşa'da sizin bu pazarlık masanızı, bu kandil masasını hep birlikte dağıtacaktır. Biz buna yürekten inanıyoruz. Değerli Bayrampaşalı kardeşlerim, biz dün nasıl Bayrampaşa'mızın yanında olduysak, bundan sonra da her anında hep yanında bizi göreceksiniz. Ne zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Bayrampaşa'nın ihtiyacı olsa bu kardeşiniz, bu evladınız sizin yanınızda olacak. Biz hep böyle çalıştık. İnşallah İlknur Başkanımla el ele vereceğiz ve göreve başladığımız anda hızlıca hızlıca İsmet Paşa mahallemizde başlattığımız kentsel dönüşüm projemizi ilçemizin tamamına yaygınlaştıracağız. Ve bir yandan işte Bayrampaşa otogarımızı güzel bir millet bahçesine çevireceğiz. Ve burada Bayrampaşa'nın nefes alacağı, bölgenin nefes alacağı, gençlerimizin içeride huzurla vakit geçireceği millet bahçesini de oradaki esnafımızla birlikte hızlı bir şekilde, onları da mağdur etmeden inşallah hızlı bir şekilde inşasını gerçekleştireceğiz. Bir elimizde aşevimizi ve kadınlarımızın dinleneceği lokalimizi ilçemize kazandırırken, diğer elimizde Bayrampaşa stadının olduğu o muhteşem alana güzel bir spor kompleksi yapacağız. İstiyoruz ki Bayrampaşa'nın gençleri, Bayrampaşa'nın çocukları, Bayrampaşa Doğan sporumuz, Bayrampaşa'nın tüm gençliği burada huzurla vakit geçirsin.
Ama biz yaptık mı öyle bütüncül bakarız. Bu kompleksin altına sizlerin ihtiyacı olan son derece geniş bir otoparkı da inşallah kazandıracağız ki Bayrampaşa'daki otopark sorununa ilişkin bir adımı daha atmış olalım. Biz birileri gibi laf değil değerli kardeşlerim, iş üretiriz. Onun için de uğraştıran değil, ulaştıran bir Bayrampaşa için planlarımızı tamamen hazırladık. Hemen 1 Nisan'da kolları sıvayacağız. Ama bizim kolları sıvamız onlara benzemez. Biz kolları sıvadık mı Bayrampaşa'ya sarılır ve Bayrampaşa'nın o ihtiyaçları bitene kadar o kolları ayırmayız. Ellerimiz Bayrampaşa'nın elini bir tuttu mu o eller bir daha ayrılmaz. Bir yandan Bayrampaşa Eyüp tramvay hattımızı hizmet alırken bir taraftan da Kazlıçeşme, Bayrampaşa, yine Gazi Osman Paşa, Kağıthane, Levent metrosunun da yapımını hızlıca başlatacağız. Allah'ın izniyle yine Kağıthane Bayrampaşa tünelini yapacağız. Ve eski cezaevi önündeki o üç bağlantı yolunun üstünü inşallah kapatarak sizlere orada muhteşem bir meydan kazandıracağız. Biz Bayrampaşa ile el ele verdik mi yapamayacağımız bir iş yok. Her şeyi yaparız. Yaparız çünkü Bayrampaşa her şeyin en güzelini hak ediyor. Ve Allah razı olsun. Biz de sizlere güveniyoruz. Sağ olun. Biz şimdi ben size sözlerimi verdim. Şimdi sizlerden de bir söz istiyorum. Hazır mıyız? Hazır mıyız Bayrampaşa? 31 Mart'ta hep birlikte yeniden İstanbul diyecek miyiz? 31 Mart'ta Bayrampaşa'da İlknur Kovaç diyecek miyiz? 31 Mart'ta o kirli kirli ittifaklarla kurulmuş Kandil uzlaşısını sandıkta patlatacak mıyız? 31 Mart'ta Bayrampaşa'nın her evinde, her sokağında İstanbul'un muradı diyecek miyiz? Allah sizlerden razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Allah rızası için El Fatiha.
Evet. Bayrampaşa Millet Bahçemiz İnşallah Bayrampaşa'mıza çok yakışacak. Tabii buranın bugünlere gelmesinde emeği olan, yapımını gerçekleştiren Toplu Konut İdaresi Başkanlığımıza, yine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımıza, mimarlarımıza, mühendislerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bir güçlü alkışı da onlar için istiyorum. İnşallah burası Bayrampaşa'mızın kardeşlik mekanı olacak. Bayrampaşa'mızın buluşma mekanı olacak. Burada Bayrampaşa'nın gençleri, çocukları, kadınları huzur içerisinde vakit geçirecek diyorum. Ve inşallah bahçemiz Bayrampaşa'mıza, tüm İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buyurun hep birlikte. Ya Allah, Bismillah.